Araçların e, gitmesi e, biraz sıkıntılı oldu o süreçte. E, aynı şekilde rafinerilerde işlenmiş olan altınların piyasaya ulaşımında da sıkıntılar olunca yaklaşık arz tarafında da yüzde dört civarında bir daralma oldu. Yani e, talep bir taraftan çok fazla yükselirken aynı zamanda arzda da bir daralma olunca böyle bir sonuç karşımıza çıktı. E, tabii e, şu anda e, fiyatlanıyor altın. Yani Eylül ayında e, biraz daha küresel ekonomiyle ilgili e, sıkıntılar su üstüne çıkabilir e, fiyatlaması var. E, aynı zamanda dediğim gibi e, faiz oranları e, özellikle gelişmiş ülkelerde e, sıfır seviyelerinde uzun süre kalmaya devam edecek. E, bu yüzden a, a, altın yine e, getiri açısından e, biraz daha rakipsiz e, kalacak gibi e, görünüyor. Yani bu hafta Fed'in de toplantısı var. Göreceğiz ki yine faiz oranları sıfır sıfır yirmi beşte kalacak. E, tahvil alım programı devam edecek. Aylık yüz yirmi milyar dolar e, tahvil alıyor. Yani küresel likidite artmaya da devam edecek. Yani bu faktörleri yan yana getirdiğimizde önümüzdeki aylarda da varlığını sürdüreceği için e, altının yönünün e, yukarı doğru e, olacağını e, söyleyebiliriz. E, Ancak tabii arada bir kar realizasyonları gelir. Bunlar çok e, doğal. Bu yüzden ben nacizane e, tasarruf sahiplerini zamanlama açısından e, biraz daha dikkatli olmalarını e, öneriyorum.
Ee, hocam aslında siz vurguladınız ama yatırımcı ne yapmalı sorusunun üzerinden biraz daha geçelim. Çünkü e, iki görüş var. Yani bin dokuz yüzlerin üzerinde seyreden e, altının ons e, fiyatlaması bin yedi yüzler civarında yeniden bir düzeltme yapabilir denilen bir görüş var. Bir de bu yükseliş devam edecek. Şimdi e, sıradan yatırımcı diyeyim ben e, ya da küçük yatırımcı, acaba ben bu treni kaçırdım mı? Ya da e, almak zorunda, belki de altın borcu var. Yani e, bu konunun üzerinden birkaç cümleye bir kez, bir kez daha geçebilir miyiz? Ne yapmalı?
Tabii yani şu anda e, kesinlikle e, benim nacizane önerim e, mümkün olduğunca e, paranın yayılması şeklinde, yani yatırım tasarruf sahiplerinin, e, yani burada belli miktarda altın e, pozisyonlarının e, sağlıklı olacağını düşünüyorum. Her ne kadar e, şu anda bin dokuz yüz doların ons fiyatı bin dokuz yüz doların üzerinde olsa dahi, ama şunu unutmayalım. Yani şu anda aslında tam anlamıyla altın fiyatlarının üzerinde e, bir köpük olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü iki bin on bir yılında, yani dokuz yıl önce zaten bin dokuz yüz doların üzerine çıkmıştı altın. Yani oradan e, ciddi şekilde aşağı geriledi. Yani bin iki yüz dolarlara kadar ons fiyatı e, aşağı gelmişti. E, bu yüzden e, yani şu anda bin dokuz yüz dolarların üzeri aslında yadırganacak bir fiyat değil. dokuz yıl önce altının geldiği bir fiyat. E, dolayısıyla e, altın e, bu seviyelerden de e, belli oranlarda e, alınabileceğini düşünüyorum.
E, Ama ben yine de paranın yayılmasından yanayım. Yani tek bir yatırım aracında yoğunlaşmak yerine, ki biz buna e, yoğunlaşma riski diyoruz, bundan da korunabilmek adına belli oranda parayı yaymak şeklinde tabii ki altına bence yer verilmeye devam edilebilir ve yönünün, trendin orta vadede de yukarı yönlü olduğunu söyleyebilirim. Ancak tabii burada şöyle bir detaya değinmemizde fayda görüyorum. Örneğin tasarruf sahipleri kısa süre içinde eğer örneğin ev alacağım, arsa alacağım ya da farklı nedenle tekrardan nakde döneceğim diyorlarsa o zaman onlar biraz daha düşünmeliler. Çünkü o dönüşümler biraz kısa vadede riskli olabilir. O süreçte biraz realizasyonlarla aldıkları fiyatların biraz altına inmiş olabilir. Ama tasarruf sahipleri biraz daha uzun vadeli bir yatırım süreci planlamışlar ise zihinlerinde, örneğin altı ay gibi süreçte orta vadede ya da daha uzun vadede, o zaman altın yine bu fiyatlardan da tercih edilebilir.
E, altındaki yükselişi ve yansımalarını Doktor Cahit Sönmez değerlendirdi. Hocam sağ olunuz. Teşekkür ederiz.